Nitelikli insan bulmak ne acıdır ki çevremizdeki insanlara baktığımızda her zaman nitelikli insan bulmak gittikçe zorlaşmaktadır. Güvensizlik, itimatsızlık bir duman gibi çevremizi sarmış. Kaypaklığı, oynaklığı yüzünden sözünde durmamayı kendine ilke edinmiş nice insanlar var. Onlar için tek ölçü kendi çıkarları, kendi menfaatleri. Bunu açık açık utanmadan aralarından söyleyenler de var. Bir süre için onlar mal, mülk, para, mevki, makam sahibi olabilirler ama asıl olamayacakları şey mutlu olmaktır, huzurlu olmaktır, güzel insan olmaktır olamayacakları şey. Tıpkı tabiat kanunları gibi. Hayatında ezeli ve ebedi kanunları vardır. Onları ihanet eden, onlara ihanet eden asıl kötülüğü kendine yapmış olur. Zulmü kendisine yapmış olur. Ve bir insanın öleceğini anladığı zaman hayata bakıp da lanet bize, ey hayat sen saf ve mübeccelsin demesini ne kadar acıdır. Pişman olması ne kadar acıdır. Biz dünyaya bir kere geliyoruz, reenkarnasyon dedikleri bir palavradan, kuyruklu bir yalandan başka bir şey söylemeyen insanlar, hayatını hayat etmeye çalışan kişiler, hepsi, hepsi mahvolup gidecekler, yarın hesaba çekilecekler. Hepsi bu kadar mı? Onun için her günü, her anımız çok ciddi ve dikkatli yaşamak zorundayız. Resulullah Efendimiz iki günü birbirine eşit olan ziyandadır buyuruyor. Hepimiz için parola her an daha iyi, daha güzele gitmek olmalı. Muhammedi bir aşkla, inanışla, bitkisiyle, cemaatiyle, bütün cansızıyla kucaklaşıp sevmek devam eden en güzel huy bu olmalı. Seviyoruz, seviliyoruz. Güzelliğimiz bu yüzden diyebilmeliyiz. Allah cümlemize bu güzelliği, bu güzelliği nasip etsin.